Nazar, büyü gibi konular var mı? Aslında bu konularla ilgili sık sık danışanlarım geliyor. Bazen o kadar vahim durumda geliyorlar ki evden çıkamadıklarını, hareket edemediklerini, bütün hayatlarının felç olduğunu, geceleri uyuyamadıklarını, evinde farklı şeylerin olduğunu ve bundan dolayı hayatlarını artık yönetemeyecek kadar zorlandıklarını söylüyorlar. Ve size ilginç bir şey söyleyeyim. Aslında o kadar güçlü oluşturucularız ki, yani düşünce tarzlarımız o kadar güçlü bazı şeyleri oluşturuyor ki, eğer gerçekten büyü veya işte üç harfliler veya nazarın etkisinin çok fazla olduğuna inanıyorsak, hayatımızda bunları yaşamamızın nedeni aslında bunların olduğu değil. Bunların olduğuna inandığımız için etkilerini görmemiz oluyor. Bunlara hiç inanmayan insanlar ise bunların hiçbir etkisini görmüyor. Onların da hiçbir etki görmemesinin nedeni bunların onların hayatını hiçbir şekilde etkilemediğine inandıkları için görmüyorlar. O zaman size şunu söyleyebilirim. Nazar büyü var mı? İnanıyorsanız var. Ama ben birçok kişiyi gördüm. Şöyle oldu, böyle oldu ve çok sıkıntılı şeyler yaşadılar. Evet, bizler çok güçlü varlıklarız. Düşündüğümüz her şeyi yaşayacak kadar güçlüyüz. Birçok insan bana geldiğinde özellikle nazar ve büyü konusunda, örneğin Reiki ile ilgili eğitim alan bir danışanım gelmişti. E, galiba Reiki ikiyi alırken şöyle bir şey söylemiş hocası. Eğer benden başka bir hocadan Reiki eğitimi alırsan senin hayatın kilitlenecek, felç olacak gibi bir şeyler söylemiş. Tam kelimeler böyle olmayabilir. Ve bu kişi başka kişiden Reiki eğitimi alma konusunda korkuyordu. Ve inisiyasyon yaparken bir tedirginlik ve korku yaşıyordu. Sonradan yaptığımız bir seans esnasında arka planda bu cümleleri duyduğunu hatırladı ve fark etti ve çözüldü. Çoğu zaman büyüyle ilgili ve birçok konuyla ilgili de benzer şeyleri görüyorum. Atalarımız, anneler, babalar, dedeler o kadar çok bu konulardan bahsediyorlar ki, o kadar çok bununla ilgili hikayeler anlatıyorlar ki, bu hikayeler içinde büyüyen çocuklar buna inanıyorlar. Bunun doğru olduğunu düşünüyorlar ve hayatlarına hakikaten yanlış bir şey olduğunda kader, büyü, nazar gibi kelimeler kullanıyorlar. Aslında düşünebiliyor musunuz?
Bir çocuğunuz veya bir arkadaşınız dışarı çıkacak, ona diyorsunuz ki nazar değmesin. Düşündüğünüz zaman nazar değmesin ne demek? Yani e, arabayla gidiyorsa aman oğlum dikkat et nazar değmesin. Yani aman oğlum kaza yapma. Böyle bir temennide bulunabilir mi bir kişi? Yani iyi bir insan nazar değmesin dediğinde aslında bilinçaltında bir korku salıyor. Nazar değmesin demek karşı tarafı korkutmak. Başına kötü bir şey gelmesin demek. Niye böyle bir temennide bulunuyoruz ki? Onun yerine lütfen e, güzel bir seyahat olsun, yolun açık olsun, bol şans olsun, ha, e, tüm güzellikler seninle olsun, sevgiyle gününü geçir, e, bolluk bereket seninle olsun gibi cümleler kullanabiliriz. Ama nazar değmesin bir korkutma cümlesi. Veya aynı şekilde büyüler de böyle. Birçok insanın hayatında, falancanın hayatında büyü yapılmış, işte falanca sürülmüş, evine belli şeyler damlatılmış. Ben bunları bizzat gördüm ve ondan sonra artık evliliğimiz aynı olmadı. Eve giremedik gibi birçok hikayeyle bana geliyorlar. Ve o kadar çok etkilenmiş olarak geliyorlar ki, o kadar çok kötü durumda geliyorlar ki, arka planda bu büyü, nazar gibi etkileri ilk duymaya başladıkları zamana gidiyoruz. Ve bunların onların hayatını gerçekten etkileyip etkilememesiyle ilgili cümlelerin, kalıpların oluştuğu yerlere gidiyoruz. Onları değiştiriyoruz. Onları değiştirdikten sonra artık evinde başka birisinin yaptığı bir şey, sürdüğü bir sıvı veya yaşadığı herhangi bir şey etkilememeye başlıyor. Yani kişi bu konuya inanmayı bırakırsa büyünün etkisi kişinin üzerinden kalkıyor. Bunu defalarca gördüm. O kadar çok gördüm ki inanamazsınız. O yüzden kararı size bırakıyorum. Eğer gerçekten büyünün veya nazarın sizi etkilediğini düşünüyorsanız lütfen bir düşünün. İlk defa bunu ne zaman duydum? Kendinize bu soruyu sorun. Büyü ve nazarla ilgili ne zaman duydum? Ya da şöyle bir şey sorayım. Bir süre Amerika'da yaşadım. Bir Amerikalıya nazar değmesin, sana nazar değmiş desen herhalde suratınıza alık alık bakardı. Öyle bir şeye inanmazdı ve ona nazar değmezdi. Veya bir Amerikalıyı, Amerikalıya sende büyü var desen çok fazla inanmazdı. Neden? E çünkü onların kültüründe çok yaygın bir şey değil.
Bizim kültürümüzde yaygın. Bizim kültürümüzde çok fazla bahsedildiği için insanlar inanmayı seçiyor. İnandığımız her şey realiteye dönüşme potansiyeline sahiptir. Lütfen bunu hatırlayın. İnanmayı seçtiğimiz her şey realiteye dönme potansiyeline sahiptir. Tezahür dönüşmeye başlar. O yüzden neye inanmak istediğinizi lütfen çok dikkatli seçin. Televizyonda duyduğunuz şeyler, bir kişinin söylediği cümleler, internette okuduğunuz şeyler, her gördüğünüze, her duyduğunuza, her okuduğunuza inanmayın. Sorgulayın, düşünün, araştırın. Ama internetten okuduğunuz bir iki satırla değil, gerçekten araştırın. Doğru kaynaklara bakın ve kendinize sorun, içgüdülerinize sormaya çalışın. Bunları yaptığınızda neyin doğru, neyin yanlış olduğunu, sizi neyin ne kadar etkilediğini siz de anlamaya başlayacaksınız. Ve o zaman aslında nazar ve büyünün sizin hayatınızda o kadar da önemli olmadığını, sizin inancınızın, olumlu beklentilerinizin daha etkili olduğunu göreceksiniz. Nazar yerine ben size başka bir olumlama söyleyeyim. Ben her zaman olumlu beklentiler içindeyim veya ben her zaman şanslıyım. Özellikle ben her zaman şanslıyım cümlesini söylemek istiyorum size. Hayatımda o kadar çok işe yaradı ki. İnanamazsınız. Örneğin bir gün bir yine uçak aktarma ile ilgili bir yere gelmiştik. Saatlerce beklememiz gerekiyordu. Gittiğimizde yer yok dediler. Ee, gittiğimizde ve içimden söyledim. Ben her zaman şanslıyım. Ben her zaman şanslıyım. Artık gittik, bileti değiştiremeyeceğimizi anladık eşimle ve uzaklaşmaya başlarken bayan elini kaldırdı. Pardon pardon yer boşaldı dedi buradan. Ve saatlerce beklemek yerine bir anda geri döndük ve aktarma uçağımız iki kişilik yer açılmıştı. Tesadüf mü? Tesadüf olabilir. Ama o kadar çok şey yaşadım ki inanamazsınız. Bana nazar değdi. Bende büyü var. Benim nazarım düşük, benim yıldızım düşük demek yerine ben her zaman şanslıyım demeye ne dersiniz? Ben her zaman olumlu beklentiler içindeyim demeye ne dersiniz? Eğer cümlelerinizi değiştirirseniz, inançlarınızı değiştirirseniz hayatınızı değiştirir. Teşekkürler.